Arkadaşlar Elif Sinem'e sürprizimiz var. Bakın şimdi. Elif Sinem. Anneciğim sen burada bekle. Ben bir tane makineyi çalıştıracağım. Kapıyı kapatıyorum, tamam mı? Sakın açma kapıyı. Evet arkadaşlar, şimdi babamız bir sürpriz getirecek ve sürprizimizle birlikte pastamız ve balonlarımızla parti yapacağız. Ha, işte babamız geldi. Elif Sinem'in sürprizi geldi. Sürpriz hediye. Hadi bakalım. Geldim. Getirdin mi? Ha, geldi geldi geldi.
Sürpriz.
Elif sesleniyor.
Ha, ne yapalım böyle?
Murat yukarı kaç, yukarı kaç, yukarı kaç, çabuk çabuk çabuk. Efendim Elif.
Anne kimmiş o?
Anneciğim kimse değil ya, çocuklarmış. Abini çağırıyor, abinin arkadaşı çağırıyor. Tamam mı? Geliyoruz biz, bekle. Murat getir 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 getir. Arkadaşlar Elif Sinem'in yeni kedisi ve şimdi biz hoş geldin partisi yapacağız. Hadi gidelim Elif Sinem'in yanına. Elif Sinem. Ta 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 tam.
Sürpriz.
Sinem bak.
Elif Sinem sürpriz.
Sürpriz.
Anne artık bizde kalacak.
Evet artık bizim bak beyaz kedi.
Adı ne?
Adı da Linda.
Linda gel bakalım.
Elif Sinem sürprizlerimiz bitmedi anneciğim. Hazır mısın yeni sürprize?
Hazırım.
Evet, şunu ortaya alalım.
Bak şimdi Linda'ya hoş geldin partisi yapacağız.
Pasta yapıyoruz.
Elif Sinem bak şimdi. Sinem hoş geldin pastası geliyor, tamam mı?
Hoş geldin.
Hadi getiriyorum, sen de yerine yatır Linda'yı. Oraya pasta getireceğim. Murat koş koş koş. Gel bakalım. Arkadaşlar işte burada pastamız. Önce ne yapacağız? Balonları götürüp balonları şişirelim önce. Murat sen balonları al.
Tamam.
Al bakalım balonları. Ben de pastayı, maytapları, mumu yakıp getiriyorum, tamam mı?
Tamam.
Hadi bakalım arkadaşlar, burada maytaplarımız var. Ay pastamızın sevimliliğine bakın, çok tatlı değil mi ya? Çok güzel. Hadi hep birlikte Elif Sinem'in sürprizini kutlayalım. Yeni evimizin kedisi. Hep birlikte Elif Sinem'in yeni kedisini, yeni arkadaşını kutlayalım. Hemen Elif Sinem'e götürelim arkadaşlar. Balonlar da şişiyor. İşte bu. Elif Sinem. Hoş geldin Linda. Elif Sinem'in arkadaşı hoş geldin. Linda nerede bak?
Aa, Linda açtı.
Uğur böcekli pasta oldu. Aa Linda kaçmış, salıncağa sallanıyor.
Biz de balonları şişiriyorduk.
Ay mumlar da sönmüş, tekrar yakalım. Balonları şişirelim. Sonra tekrardan mumlarımızı yakalım. Ve kutlamamızı yapalım.
Hadi yapalım.
Elif Sinem çok yaşa anneciğim. Aa Elif'in kedi alerjisi var. Geri götürüyoruz.
Hayır.
Geri götürüyoruz. Geri götürüyoruz arkadaşlar. Linda geri gidiyor. Linda. Bak sana parti yapıyoruz. Korkma tatlım. Bak burada renkli balonlar var. Oynamak ister misin? Ah korktu.
Aa, patladı bunlar.
Balondan korktu Linda. Elif Sinem Linda'yı al içeri git de balonları öyle şişirelim anneciğim. Neyse Elif Sinem bir tane pastasını üflesin babası. Hadi bakalım. Linda korktu Elif Sinem bak.
Linda gel birlikte öpleyelim.
Hadi birlikte üfleyin. Hoş geldin Linda.
Evet, bütün balonları şişiriyoruz.
Bir.
2, 3. İşte bu. Hoş geldin.
Yaşasın.
Elif, Bücür ne gibi bir tepki verecek bakalım mı? Bücür de gelsin mi?
Hayır.
Bücür kıskanır değil mi anneciğim? Geç bakalım Linda, yat bakalım fıstığım. Hadi bakalım.
Hadi bu da ben tek başına.
Oh ne güzel yattı. Gelir gelmez yatağında nasıl sevdi. Elif şuna bak.
De tek başına.
Sinem balonları şişirip gelelim. Hadi çabuk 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 çabuk.
Bir.
Elif kendi kendine kaç kez mum söndürecek.
İki.
Hoş geldin Linda. Hoş geldin Bücür. Bücür'ü de çağıralım mı?
Anne sonra hepsini ateşle patlatalım mı?
Patlatalım anneciğim. Murat ne yaptın? Kocaman dev balon yaptı baban Elif.
Evet.
Arkadaşlar şimdi Bücür'ü getirip Linda ile tanıştıracağız. Bakalım tepkisi ne olacak. Ama önce kutlamamızı yapalım. Çünkü Bücür'e güven olmaz değil mi Elif?
Evet.
Evet, patlatabilirsin.
Hadi bakalım, bir tane kırmızı balon, bir tane mavi, mor, sarı. Sarı şişirdin. Hadi hepsinden şişirelim. Elif Sinem mumları üflüye üflüye hiç sıkılmadın mı anneciğim Linda? Linda nerede?
Bilmiyorum.
Elif Linda yok, Linda kaybolmuş.
Ne?
Linda kız koş. Bücür'ün yanına giderse bak Bücür'ün tepkisi belli olmaz. Hadi gel.
Zaten bücürün yanına gidemem.
Anneciğim yine mumları yakmış. Mumları üfle de öyle gidelim çabuk.
Hayır böyle dursun.
Elif koş koş koş. Murat Linda yok, Linda kayboldu.
Linda kayıp. Bücür görmesin o parçalar bak Bücür.
Linda. Ya Bücür kıskanabilir, bir şey yapabilir. Bücür nerede? Linda.
Burada burada.
Nerede anneciğim?
Kanepenin altına gir.
Kanepenin altına mı girmiş? Al şu şaşkını da Bücür'ü getirelim hadi.
Alamam ki.
Hadi bakalım Bücür'ü getirelim mi? Tanıştıralım Bücür'le.
Bücür.
Hadi bakalım sonra da pastamızı yeriz. Elif ne dersin? Bak balonlar da şişti.
Ben Bücür'ü getiriyorum. Ama parçalayabilir Bücür yani.
Tamam hadi getir koş. Ya babam Bücür'ü getiriyor. Sen de Linda'ya sıkı tut tamam mı? Bücür'le tanıştıracağız. Bakalım tepkisi ne olacak. Bakar mısınız? Kulakları pembiş pembiş, patileri pembiş pembiş. Hii, sen çok güzelsin ya. Sen çok tatlısın ya.
Evet geldi Bücür.
Geldi Bücür. Bakalım Bücür çok bakalım ne yapacak. Evet ilk kokuyu aldı.
Linda'yı getir. Linda'nın kokusunu almaya başladı.
Kokuyu almaya başladı.
Evet.
Şuraya yatır bakayım Linda'yı. Bakalım. Hop ne oluyor ya? Ora benim yatağım. Hey.
Hayır.
Bu evde başka kedinin yeri yok. Gördün mü Elif Sinem kızıyor. O da korkuyor anneciğim, ona sarıl sen sıkı sıkı. Sıkı sıkı sarıl, tanıştıralım bakalım.
Şaka bak. Ver bana ver onu.
Hadi gel birlikte pastayı bir daha üfleyelim şimdi.
Onu bana.
Linda ile birlikte üfleyelim Murat hadi.
Hadi.
Hadi bakalım. Hoş geldin Linda.
Linda.
Alkış.
Bücür hoş geldin arkadaşlar gel. Bücür.
Bak arkadan gösteriyor ki ne yapar.
Arkadaşlar gel hoş geldin de.
Ne olur ne olmaz.
Merhaba de Bücür de.
Bir pati atar. Sonra Linda'ya bir şey yapar diye korkuyoruz arkadaşlar. Linda'yı yatır şuraya Murat.
Yok yatırırsan belki bir şey yapar.
Korkuyor musun? Alışık değil tek kedi, evin tek kedisi.
Hayır.
Ya belki tanışma koklamak istiyor. Korkma, bir şey olmaz.
Yok yok hayır.
Evet. Çok fena hırlıyor arkadaşlar. Bücür. Bücür. Bücür istemiyor Linda'yı. Elif Sinem de hala burada pasta üflüyor ya. Şuraya koyalım bakalım ne yapacak.
Şöyle ters çevir koy. Şöyle ters çevir.
Karşıma atarsa.
Yok şöyle ters çevir. Bakalım ne yapacak. Şöyle ters çevir, çevir şöyle.
Dur.
Salıncağı ters çevir. Bakıyoruz Bücür ne yapacak diye. Bücür pek şey değil, olumlu değil gibi geldi. Çünkü çok fena hırlıyor Murat.
Evet.
Bak bak bak. Evet, Bücür Linda'yı koklayarak tanımaya çalışıyor ama biz yine de koruyacağız onu. Hadi sen Linda'yı al götür Murat. Biz de Bücür'le kutlama yapalım. Pabucundan.
Hayır. Bücür gidecek, Linda'yla kutlama yapacağız. Bu pasta Linda'nın.
Ama olmaz ki ya.
Hayır.
Pabucu dama mı atıldı Bücür'ün arkadaşlar ya?
Hadi dur gidelim şimdi.
Olmaz öyle şey.
Hadi gel.
Sen de onu al kucağına alabilirsen.
Gel Bücür. Ben bunu alamam şimdi.
<laughs> Seni parçalar vallahi.
Sen alamam bilirsin.
Seni parçalar.
Hadi götürüyorum ben. Yürü.
Hadi gel.
Yürü.
İyi ki doğdun Linda. İyi ki doğdun Linda. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun.
İyi ki doğdun Linda.
Hoş geldin
Linda. Merhaba.
Anne şuna bak.
Linda. Kız şuna bak, pastayı hep mum yaptı.
Üfle üfle hemen üfle üfle.
Nasıl yiyeceğiz biz bu pastayı?
Ye.
Hadi bakalım. Hoş geldin Linda. Aa, bu miyavlama sesi de ne böyle? Elif Sinem. Elif. Kızım niye Bücür'ü miyavlatıyorsun Elif? Elif ne yapıyorsun? Aa, sen burada balonlarla mı oynuyordun?
Evet.
Kızım miyavlama sesini duyuyor musun?
Anne bücür uyuyor.
Bak dinle.
Aa gerçekten bücür uyuyor ama.
Ama bu Bücür'ün miyavlaması da değil. Sanki çok değişik bir miyavlama. Daha böyle ince sesli değil mi?
Evet.
Bir miyavlama sesi geliyor. Bir tane baksana şu camın kenarına başka bir kedi mi geldi? Galiba dışarıda acıktı, üşüdü. Elif Sinem başka kedi gelmiş olabilir bakalım. Burada yok. Orada da mı yok?
Yok.
Nereden geliyor bu kedi sesi? Gel bakalım Elif, yoksa balkona mı geldi? Gel.
Hayır ben.
Koş. Sonra oynarız balonlarla anneciğim. Bir kedinin yardıma ihtiyacı var. Koş. Hadi bakalım. Dinle kedinin sesini. Nereden geliyor bu kedi sesi? Buradan mı geliyor? İçeride de olamaz ki.
Hı.
Burada da mı yok?
Yok.
Bücür uyuyor değil mi orada?
Evet uyuyor.
Rahatsız etmeyelim o zaman. Kedi sesi buradan gelmiyor. Uzaklaştı Elif. Kedi sesi bu taraftan geliyor. Aç bakayım kapıyı.
Aa!
Aa Elif. Kız bu kedi de ne? Getir bakayım.
Bilmiyorum.
Ha, kapımıza yavru kedi bırakmışlar Elif, şunun tatlılığına bak. Bu ses bu kediden geliyormuş miyavlama sesi. Hoş geldin yavru kedi.
Ben de süt istiyordum.
Murat. Murat koş. Bak kapıya ne bırakmışlar. Yanında da abur cuburlar var. Anneciğim kedi abur cubur yemez ki. Gel bakayım otur şuraya.
Not falan var mı?
Murat koş. Gel bak bak burada ne var? Aa Elif galiba bu çikolataları senin için getirmişler anneciğim. Kediye iyi bak diye ödül koymuşlar sana.
Ne oldu?
Gel gel buraya gel, bak ne var burada.
Anne not var.
Not mu var içinde?
Aa, bu kedi kim getirmiş böyle?
Okuyayım mı?
Murat kapıda bulduk biz bu kediyi.
Aa, çikolata falan da koymuş ha.
Evet galiba Elif için koydular.
Anne okuyayım mı?
Aa, ne güzel olmuş.
Oku anneciğim, ne diyorlar?
Kedime iyi bakın. Kedim size emanet.
Aa, adını ne koyalım biz buna?
Murat. Ay küçücük yavru kedi.
Adı da Eser Kayısı.
Evet arkadaşlar, adını siz koyun. Bak yavru kedi bırakmışlar Elif.
Anne süt istiyordur. Gel birlikte süt hazırlayalım.
Anneciğim aynen acıkmıştır. Şuna bak, üşümüş de biraz Murat, bakar mısın ya?
Gel bakalım.
Elif.
Ver ben size sütü getirin hadi, ben tutuyorum.
Tamam anneciğim, şunlar senin galiba. Bunları sana vermiş. Notta yazıyor mu, bakmadın mı?
Yazmıyor.
Tamam, bunlar sana ait.
Şunlar da benim olsun, bunlar da benim.
Bunlar da senin mi olsun?
He, bunlar benim.
Bunları kediye çok iyi bakmamız lazım. Hadi koş.
Tamam hadi gidelim.
Bir tane biberonla getirelim. Ancak bu biberonla içer sütü, değil mi yavru kedicik? Oy tatlılığına bak. Elif Sinem anneciğim bir tane. Ha, aynen işte o kutu. Getir bakayım. Küçük olan. Hadi bakalım. Elifciğim buna süt koyalım. Koş süt getir anneciğim. Bakalım küçük kedi süt içecek mi? Onu da kendine mi koyacaksın şaşkın? Hadi bakayım getir. Şuna bak. Bununla içebilir ancak değil mi anneciğim ya? Daha yavru olduğu için. Getir bakayım sütü. Aç bakalım, süt koyalım içine. Aferin kızıma. Kedisi, yavru kedisi, ikinci kedisi olmuş da bir de doyuracak. Hadi anneciğim doldur bakalım dikkatlice. Birazcık. Tamam yeter. Hii, anneciğim hep döktün ya.
Neyse inşallah.
Neyse hadi bakalım. Hadi şu biberonun dışını bir tane yıkayalım. Kedimize götürelim.
Bu kedinin, bu benim.
<laughs> Elif sen ne yapacaksın anneciğim ya? Murat, Elif Sinem kendine de biberon aldı baksana.
Aa.
Al bakalım yavru kedicik.
Al bakayım küçük kedicik iç hadi.
Sana dur anneciğim dur, yavaş dökülmesin.
Dur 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 yavaş.
Bakalım sütü içecek mi yavru kedicik?
Dur.
Hadi iç bakalım. Elif Sinem. Aa içiyor içiyor.
İçti mi? Çekil bakayım hele.
Bak içiyor, gördün mü?
Aa içiyor bak, yalıyor.
Aferin sana. Aa çok sevdi.
Aa yaladı.
Anneciğim bu yavru kedicik çok acıkmış bak. Ona da Elif Sinem kendine doldurdu. Elif Sinem bebek olmak istedi galiba, değil mi Elif?
Hmm.
Dur anneciğim ben tutayım, sen kendi biberonunu al.
Yok.
Elif Sinem de yavru kedi bak, onun gibi beyaz beyaz, bakar mısınız? Ne güzel uyumlu oldu. İç bakalım tatlı kedicik. Elif Sinem tekrar bebek oldu. <laughs> Bücürün olsun o büyük biberon. Bu küçük biberon da bu yavru kedinin olsun. Çek bakayım anneciğim.
Linda, Linda.
Bak ne güzel içiyor bak. Adı Linda mı olsun?
Evet Linda.
Linda al bakalım. Oş. Aa Elif. Ne oldu? Kediyi mi kıskandın? Kediyi kıskanmış bu ya. Süt istiyor. Ha sen iç.
Ha, benim öyle sinemim.
<laughs> Ben kediye içiriyorum diye o da kediyi kıskandı. Şuna bak, yaptığına bak ya. Ay iç bakalım. Ay yerim ben seni.
Hapçı. Hapçı.
Murat.
Hapçı.
Ne oldu Elif? Oh sütü de içti. Her yerine de döktü sütü. Şuna bak ya.
Ver.
<gasps> Elif karnı doydu. Sen niye hapşırıp duruyorsun? Burnu kızardı Murat.
Hapçı.
Ha.
Hapçı.
Kediye bunun alerjisi mi var?
Aa, alerjisi var kediye.
Bence biberona alerjisi var. Al elinden biberonu.
Kedi alerjisi var
Ya bücürümüz var ya, bir şey olmaz değil mi?
Hop.
Aa ne oldu?
Hop.
Bücürümüz var, hapşurmazdı bu böyle.
Ama bu beyaz ya, ondan olabilir.
Hop.
Numara yapıyor baksana, numaradan hapşırıyor ya, baksana numaradan hapşırıyor.
Ha.
Kediyi kıskandı. Geri mi götürelim kediyi?
Hop.
Ya, götürelim mi kediyi? Dursun mu kedi? Tamam, bu bizim ikinci kedimiz olsun o zaman, ne dersin? İsmini de arkadaşlar mı koysun, Linda mı olsun?
Linda.
Bence arkadaşların da isim önerilerini alalım.
Anne bir tane daha not var.
Bir tane daha mı not var?
Aa, ne yazmış?
Bak bakayım.
Çikolatalar Elif Sinem'e kediye süt verirseniz sevinirim. Ben karşı yan komşunuzum.
C.A.
Aa.
Ecrin bu ya. Ecrin bırakmış bak kediyi sana Elif.
Çikolataları bana bırakmamış mı? Sana mı bırakmış?
Arkadaşlar Ecrin'in 4 tane kedisi vardı. Birini sana getirmiş. Gördün mü Elif, söz vermişti ya, hatırladın mı? Tamam, artık bu yavru kedi bizim. Murat, küçük bir salıncağımız vardı. Hadi bu Linda'yı ona yatıralım, ne dersin? Elif'ciğim süt içer misin? <laughs> İçmeyecek misin? Tamam, bu kedimizin sütü.
Ben seçeceğim.
Acıkınca sütünü ver, tamam mı? Bak ihmal etme. Kediye çok iyi bakman lazım. Hadi gel bakalım, minderiyle birlikte salıncağa koyalım. O iş sepeti de pek tatlıymış. Hadi bakalım dandini dandini.
Neden deli?
Elif bak beşiği de oldu kedimizin. Bak ya.
Ya benim ya.
Elif Sinem senin salıncağın dışarıda anneciğim. Bu da Linda'nın salıncağı olsun bak. Elif Sinem bak gel şimdi kediyi yine kıskandı bak bak. Yaptığına bak. Al bakalım. Bücür görmesin. Asıl Bücür kıskanacak Elif bunu. Asıl Bücür kıskanacak. Hii, Murat Bücür nerede?
Bücür kilitledim kilitledim, tam şey yapamadım.
Elif.
Miau.
Hadi götürelim de Bücür'le tanıştıralım.
Yok yok, tanıştırmayalım.
Gel bakalım Linda. Seni Bücür'le tanıştıralım. Al bakalım Murat, Bücür ne yapacak hep birlikte görelim.
Bücür pıs yapıyor ondan sonra.
Ne yapıyor? <laughs> İstemiyor mu?
Yok, istemiyor.
Başka kediler istemiyor arkadaşlar. Bahçeden gelen kedileri de böyle tıslıyor Bücür.
Evet.
Bakalım bizim evin kedisine ne yapacak? Hadi birlikte görelim Elif'ciğim, geç. Ay bence Bücür var ya, bence istemeyecek gibime geliyor ama istemeyecek galiba. Sen yine de küçük yavruyu koru. Bücür! Bücür de büyük salıncakta arkadaşlar, bakar mısınız? Annem! Murat dur, getirme, yaklaştırma dur.
Bücür.
Bücür bak sana kardeş geldi. Arkadaş geldi bak sana. Gözleri kocaman oldu. Hii, Murat istemiyor, gördün mü? Götür götür. Bücür ne yapıyorsun annem? Sen de büyük salıncağa mı oturdun sen? Huy annem benim. Huy yerim ben seni. Sen bir numaralı kedisin. Bak o da o salıncağa bindi ya. Tamam evet arkadaşlar, evin birinci kedisi Elif Sinem, ikinci kedisi Bücür, üçüncü kedisi de Linda. Tamam mı?
Dört.
Tamam, sen burada Bücür'le yaşıyorsun. Sen burada Bücür'le yaşa, tamam mı? Bakar mısınız Bücür üşümesin diye Elif ne yapmış? Buraya yuva yapmış. Arasına girip uyuyor. Yumuş yumuş. Ha, sen de ona mı tıslıyorsun Elif? <laughs> Şaşkın şaşkın bakıyor. Neyse ben yavru kediye gidiyorum.
Meow.
Siz ikiniz burada durun. İki yaramaz kedi. O yavru kedi benim. Gelme boşuna. Gelme, o yavru kedi benim.